Kabak çorbasının sağlığa faydaları ve tüketim sıklığı. Kabak çorbası hem lezzetli hem de oldukça besleyici bir seçenektir. İçeriğindeki kabak, zengin vitamin ve mineral içeriğiyle vücudunuza birçok fayda sağlar. Kabak çorbasının sağlığa faydaları nelerdir? Sindirimi kolaylaştırır, yüksek lif içeriği sayesinde sindirimi kolaylaştırır, kabızlık gibi sorunları önler ve bağırsak sağlığını korur. Bağışıklık sistemini güçlendirir, C vitamini bakımından zengin olması, bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı direnci artırır. Kalp sağlığını korur. Potasyum içeriği sayesinde tansiyonu düzenler ve kalp sağlığını korur. Göz sağlığını destekler, beta karoten içeriği sayesinde göz sağlığını korur ve yaşa bağlı görme kayıplarını önlemeye yardımcı olur. Cilt sağlığını iyileştirir, antioksidan özellikleri sayesinde cildi korur, yaşlanma belirtilerini geciktirir ve cilt sağlığını iyileştirir. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Düşük kalorili ve yüksek lifli olması sayesinde tokluk hissi verir ve kilo kontrolüne yardımcı olur. İdrar söktürücü etki, vücuttaki fazla sıvının atılmasına yardımcı olur. Kemik sağlığını destekler, içerdiği mineraller sayesinde kemik sağlığını güçlendirir. Kabak çorbasını ne sıklıkta tüketebiliriz? Kabak çorbasını beslenmenize düzenli olarak ekleyebilirsiniz. Haftada iki ila üç kez tüketmek, vücudunuzun bu besin değerlerinden yeterince faydalanmasını sağlar. Ancak her besin gibi aşırı tüketiminden kaçınmak gerekir. Kabak çorbasını her gün tüketebilir misiniz? Evet, kabak çorbasını her gün tüketebilirsiniz. Ancak beslenmenizde çeşitlilik sağlamak için farklı sebze ve çorba çeşitlerini de rotasyonunuza eklemeniz önemlidir. Kabak çorbasının nasıl sağlığımıza faydası var? Kabak çorbası, yukarıda saydığımız birçok faydasının yanı sıra genel olarak sağlığınızı destekler. Düzenli tüketimle daha sağlıklı bir sindirim sistemine sahip olabilirsiniz. Bağışıklık sisteminizi güçlendirebilirsiniz. Kalp hastalıkları riskini azaltabilirsiniz. Daha genç ve sağlıklı bir cilde sahip olabilirsiniz. Kilo kontrolünü sağlayabilirsiniz. Özetle, kabak çorbası hem lezzetli hem de oldukça besleyici bir seçenektir. Düzenli olarak tüketerek sağlığınıza önemli katkılar sağlayabilirsiniz. Not: herhangi bir sağlık sorununuz varsa veya düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız, kabak çorbası tüketimi konusunda doktorunuza danışmanız önemlidir. Afiyet olsun. Ek bilgiler. Kabak çorbasını farklı baharatlar ve sebzelerle zenginleştirebilirsiniz. Kremalı veya kremasız olarak hazırlayabilirsiniz. Kabak çorbasını çorba diyeti olarak da kullanabilirsiniz. Kabak çorbası tarifi ile ilgili bir görsel eklenebilir. Anahtar kelimeler: kabak çorbası, faydaları, sağlık, beslenme, vitamin, mineral, sindirim, kalp sağlığı, cilt sağlığı.